Arkadaşlar bugün Trrol face editi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Önce buradan çıkartmalar. Şimdi burada Trrol face var. Buna tıklıyorum. Sonra bunu ekliyorum. Daha var arkadaşlar. Burada şu bir sürü. Neyse. Şimdi böyle. Şimdi şarkı ekleyeceğim. Şarkı. Bildirme, bildirme ekle. Buradan videolar. Oy. Şunu şöyle kısalt. Pek kaliteli bir edit değil arkadaşlar. Çünkü size gösteriyorum nasıl yapılır. Yoksa çok, bundan çok daha kalitelisini yaparım. Şimdi video efektleri. Ee, ya ulan hepsi mi pro ya? Ulan acı bir pro olmasa. Pro ne ya? Heh mesela. Burada YouTube'u ayarlıyorum. Oho! Oğlum dur. Trrol face bu sefer büyük oldu. Neyse. Arkadaşlar Trrol face böyle. Burada gözükmemesi gerek. Şöyle aşağı doğru. Ee, devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.